Rahim ağzı kanserinin erken teşhisi ve tedavi süreci için taramalar yapılıyor. Artvin Borçka Toplum Sağlık Merkezi de bu hastalık için çalışma başlattı. Kanser taraması her hafta salı ve çarşamba günü olmak üzere otuz ay devam edecek. Ziya Akyıldız'ın haberini izliyoruz. Artvin Borçka Toplum Sağlık Merkezi tarafından rahim ağzı kanseri taraması yapıldı. İl Sağlık Müdürü Doktor Abdullah Güleç, rahim ağzı kanserinin Artvin'de yüzde beş oranında olduğunu belirtti.
Şimdi rahim ağzı kanseri istatistiksel olarak Türkiye'de yüzde üç gibi bir veriye sahip ama Artvin'de yüzde beşlerde seyrediyor bu veri. Yani yüz hastamızda beş tanesinde ne yazık ki pozitif çıkıyor H P V. Ama bizi sevindiren taraf bunun tedavisinin olması. Başta yakalarsak anında tedavi edebiliyoruz. Sayın Bakanımızın söylemiyle süreci tedavi etmek, sonucu tedavi etmekten daha ucuz. Çünkü bu hastalarımız S A olursa, yani ilerlerse bu sonuçta daha çok ülke olarak para harcayacağız. Ama şu an yaptığımız olayda daha az bir parayla, maliyetle daha büyük bir yol almış oluyor.
Rahim ağzı kanserinin belirtilerinin çok da açık olmaması nedeniyle yapılan bu taramalar hastalıkta erken teşhisin ve süreç tedavisine katkı sağlıyor.
Büyük bir yol almış oluyor. Belirtileri aslında biz erken safhada bunun belirtisini görmüyoruz. Zaten sıkıntımız da o. Yani metastaz yayılım gösterdikten sonra e, bulgu veren bir e, kanser türü. Bunun belirtisi yok. İşte otuz beş yaş üstü bayanlarda rutin olarak tarama öneriyoruz. Şimdi aldığımız taramalarda e, sıkıntısız çıkan bayanlar beş yıl sonra tekrar taramaya girecekler. Şüpheli olanlar bir yıl sonra, daha sıkıntılı olanlar da ilgili uzmana yönlendirilerek olay çözülecek.
Toplum Sağlık Merkezi Sorumlu Hekimi Doktor Elif Gökçe Kasaboğlu Arslan kampanya hakkında bilgi verdi.
Toplum Sağlığı Merkezi olarak burada H P V taraması adı altında e, kampanya başlattık. Bu normalde Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'nün beş yıllık bir kampanya süreci. Dışarıda bu tetkik e, ücretli olarak yapıldığında bin lira kadar bir e, maddi değeri var. E, ama serviks, e, rahim ağzı kanseri tüm Türkiye'de yüzde beş, yüz kişiden beş kişide görünen bir kanser olduğu için e, Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü bunu ücretsiz olarak halkımıza sundu.
Kanser taraması her hafta salı ve çarşamba günü olmak üzere otuz ay devam edecek.